Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in oynadığı Sen Çal Kapımı dizisinde bir ilk yaşandı. İtalya'daki bir yayın evi yapımındaki iki oyuncunun aşkı kitap haline getirildi. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrollerinde yer aldığı Sen Çal Kapımı dizisi dünyayı kasıp kavurmaya devam ediyor. 85 ülkede izleyiciyle buluşan yapım yayınladığı İtalya'da kitap haline getirildi. Dizinin sevilen iki kahramanı Eda ve Serkan'ın aşkı İtalya'daki bir yayın evi tarafından romantik olarak basıldı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında böyle videoların devamı için kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, videolarıma güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.